Ancora, fammi morire ancora, perché ti amo ancora.
Herkese merhaba. Ben Ahmet Berkdemir. Barbarossa Seafood YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size Barbarossa Seafood'un ürünlerinden Octorossa yapacağım. Octorossa'mız. Octorossa, Ege'nin İzmir ve Ayvalık kıyılarından çıkan ahtapotların pişirilmesinden sonra paketlenerek dondurulmasından elde edilen bir üründür. Bu şekilde ahtapotu yılın 12 ayı boyunca aynı tazelikte tüketebilirsiniz. Ve zahmetsiz bir şey hazırlanabilen Octorossa'yı bugün sizinle deneyeceğiz.
Bugünkü malzemelerimiz tuz, karabiber, kekik, zeytinyağı, kapari ve sarımsak. Malzemeleri damak tadınıza göre seçebilirsiniz, ölçeklendirebilirsiniz. Ben her şeyi göz kararı, el yordamıyla yapmayı tercih ediyorum. Ne de olsa Barbarossa Seafood'la en iyi şef sizsiniz, en iyi kararı da sizler verirsiniz. Hadi başlayalım.
Octorossa'yı hızlıca çözdürmek için paketini açtıktan sonra şöyle lavabonun altına bırakıyoruz. Şu şekilde Octorossa. Suyu açıyoruz. Su açıkken hemen tuzumuzu ekliyoruz ki etin yapısı bozulmasın. Ve bu şekilde 3-4 kez 10'ar dakikalık arayla Octorossa'yı çözdürüyoruz. Octorossalar çözüldükten sonra suyunu süzüyoruz. Bu şekilde. Hemen şöyle bakalım. Görüyorsunuz. Bu ikisi yaklaşık 500-600 gram arası gelmekte. İhtiyacımız olan genişçe bir tava. Bu tavaya Octorossalarımızı yerleştiriyoruz. Öncelikle. Daha sonra zeytinyağımızı alıyoruz. Üzerine güzelce gezdiriyoruz. Şu şekilde. Böyle gezdiriyoruz. <clears throat> Hemen tuzumuzu ekliyoruz. Tuzumuzu da ekledik. Ovalıyoruz iyicene emsin diye. Zeytinyağını da şöyle tavanın içinde gezdiriyoruz ki tavada biraz zeytinyağını alsın.
Daha sonra servis tabağımıza koyup tekrardan biraz zeytinyağı. Bu arada oktorossalar zaten pişmiş olduğu için yani şu şekilde bile hiç tavada bir şey yapmanıza gerek kalmadan tadabilirsiniz. Bu şekilde bile yenebiliyor. Ancak bizim bunu buradaki yapma amacımız etrafını kızartmak ve çıtır hale gelmesini sağlamak ve daha güzel bir aroma katmak için böyle bir işlem yapıyoruz. Octorossa sadece ızgara ve tava için uygun olan bir ürün. Eğer salata şeklinde tüketmek isterseniz ahtapot yağda söğüş ürünümüzü de web sitemizden inceleyebilir ve oradan temin edebilirsiniz. İkisinin farkı, Octorossa daha iri kollardan, daha iri ahtapotlardan yapılmaktadır. Yağda söğüş olarak tercih ettiğimiz ürünler daha salata şeklinde ve ince kollardan yapılmakta. Ocağımızı yakıyoruz. Yüksek ateşe getiriyoruz. Tavamızı yerleştirip iyicene ısıtıyoruz. Tava iyice kızdıktan sonra salatalarımızı alıp şu şekilde tavaya yerleştiriyoruz. Yanlarının bu şekilde kızardığını gördüğümüzde olmuş demektir. Buradaki dikkat etmemiz gereken husus ahtapotun her yüzeyinin tavaya değmesi. Yani mümkün olduğunca bunu yapmaya çalışın. Daha güzel bir doku elde etmiş olursunuz. Şu şekilde. İyice kızardıktan sonra biraz zeytinyağı gezdiriyoruz. Yaklaşık bir 7-8 dakika oldu bu arada. Sarımsağımızı atıyoruz. 7-8 dakikanın ardından sarımsaklarımızı ekliyoruz. Yaklaşık 1-2 dakikada zeytinyağı ile beraber sarımsağın aromalarının birlikte bütünleşerek ahtapota geçmesini bekledikten sonra bu şekilde oktorossalar hazır hale geliyor. Oktorossalarımız hazır. Bu şekilde son dokunuşları yapmak için servis tabağımıza alıyoruz. Hemen limonumuzu alıyoruz. Suyu çıksın diye şöyle kesip kabaca sıkabilirsiniz.
Bu şekilde. Zeytinyağımız olmazsa olmaz. Güzelce gezdirelim. Biraz kekik. Kaparilerimiz süslemek için birebir. Gördüğünüz gibi kalp şeklinde Octorossalar. Tadına bakalım. Şöyle alıyoruz. Biraz kapari koyalım. Deniyoruz. Octorossa'nın yüzeyi müthiş şekilde çıtırlaşmış ve içi de yumuşacık, sulu sulu halde adeta bir lezzet şöleni şeklinde sizlere sunuyoruz. Unutmayın, Barbarossa Seafood'la en iyi şef sizsiniz.